Merhaba arkadaşlar. Hafızam Akedemi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Osman Bey dönemini hafıza teknikleriyle kodlayacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Resmimizin solunda atın üzerinde Osman Bey görüyorsunuz. Siyah, kara bir ata binmiş duruyor. Hemen atımızın sağında da tıpkı at gibi kara bir hisar var. Bu kale Karacahisar Kalesi. Karacahisar Osman Bey'in önemli fetihlerindendir. Kalemizin hemen üstünde de Bizans askeri kıyafeti giymiş bir koyun görüyorsunuz. Bu koyun bize Osmanlı Bizans arasında yapılan ilk savaşı yani Koyunhisar Savaşı'nı hatırlatacak. Kara atımız önünde elinde adalet terazisi duran bir fakir var. Ne diyor fakirimiz burada? Fakir burada dursun. Fakir burada dursun, Dursun Fakih. Osmanlı'da ilk kadı ataması olan Dursun Fakih çağrıştıracak bu görsel bize. Hemen Dursun Fakih'imizin, Fakir Dursun Fakih'imizin sağında elinde bakır paralar tutan, bakır akçeler tutan çocuklar var. Çocuklar diyor ki bu bizim ilk paramız. Bu da Osmanlı'da basılan ilk para olan bakır akçeyi temsil ediyor. Çocukların hemen yanında da yerde bir bilezik var. Üzerinde Bilecik yazıyor. Bilezik, Bilecik, bilezik, Bilecik. Bu görsel Bilecik'in fethini hatırlatacak bize. Bileziğimizin sağ üstünde de bir pazar tezgahı var ve yanında içinde dumanlar çıkan bir baca var. Bu baca bize Osmanlı'da pazardan alınan ilk vergi olan bac vergisini çağrıştıracak. Baca, baç, baca, baç. Pazar tezgahının yanında da bir imam elini kaldırmış hutbe okuyor. İmam elini kaldırmış hutbe okuyor. Bu da Osman Bey adına ilk kez hutbe okunmasını yani Osmanlı Devleti'nin resmen kurulduğunu işaretini temsil eder. Hutbe kürsümüzün de hemen önünde bir Fahri Doktora yazılı belge var ve imamımız Fahri Doktoralı bir imam. Fahri Doktora bize Osman Bey'in ünvanlarından olan Fahrettin kelimesini çağrıştıracak. Fahri, Fahrettin, Fahri, Fahrettin. Fahrettin dinin övdüğü anlamına gelir. Ve böylece bugün birlikte Karacahisar Kalesi'nin fethini, ilk Osmanlı-Bizans Savaşı olan Koyunhisar Savaşı'nı, ilk kadı ataması Dursun Fakih'i, ilk basılan Bakır Akçe'yi, Bilecik'in fethini, ilk alınan pazar vergisi olan Baç vergisini, Osmanlı Devleti'nin kuruluş alametlerinden olan hutbenin okunmuş olmasını ve Osman Bey'in lakabı olan Fahrettin kelimesinin anlamını öğrenmiş olduk. Bir sonraki derste Orhan Bey dönemiyle devam ediyoruz.